Dünya boksunun efsane ismi Muhammed Ali Clay, solunum yolu rahatsızlığı sebebiyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 74 yaşında hayatını kaybeden ve tüm zamanların en iyi boksörü olarak kabul edilen Amerikalı boksör, kariyeri boyunca yaptığı maçların yalnızca 5 tanesini kaybetmişti. Müslüman olmadan önceki ismi Cassius Marcellus Clay Jr. olan Muhammed Ali, 17 Ocak 1942'de Kentucky'de doğdu. 1964, 1974 ve 1978 yıllarında Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonluğu unvanını 3 kez kazandı. 1960 Roma Olimpiyatlarında hafif ağır siklet kategorisinde altın madalyanın sahibi oldu. Parkinson hastalığı sebebiyle uzun süre gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlü boksör, ringlerde 20 yıldır ağzından düşürmediği "bütün zamanların en iyisiyim" lafını ispatlayarak bir efsane oldu.